Selam arkadaşlar, merhaba. Evet, bugün sizlere 19 aboneye özel neydi lan? Ha, abone diyorum. Konuşamadım. Odamı tanıtıyorum. Evet. Odamı tanıtmaya başlıyorum. Herkes odasını tanıtıyor, oda video falan yapıyor. Ben de yapmak istedim. Şimdi başlıyoruz. İlk önce şu kapıdan girince böyle karşılıyor. Kapıdan girdik. Burada canım yatağım. Misafir yatağı, burada ben de yatıyorum. Ve perdelerim var. Şurada evcil hayvanlarım var. Yani cansız ama. Evet, burada sihirli lambam. Alaaddin'in sihirli lambası. İskelet. Steve. Bu Shero. Memo. Usta var. Evet. Bakın şurada masam. Bu arada abone olun. Burada 3 tane kart var. 1, 2, 3. Burada 19 abone, 19 tane kart yapabilirim yani. Burada ödevim var. Ödevimi yapmıştım. Bu da silahım. Muz silah. Yani birisi böyle hırsız gelince buradan kapıdan oraya böyle şey yapıyorum. Burada sularım var. 3 tane suyum var. Hatta bir su içeyim geleyim. Evet, içtim. Şimdi burada tornavidalarım var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ve burada Galatasaray bağımlı olduğum belli. Atatürk. Üst katta çok darmadağınık şeyler var. Yani bakmama gerek yok. Şurada kitaplar var. Gösteriyorum. Şurada bilmiyorum. Bilmediğim bir şey var. Ben de bilmiyorum. İlk defa biliyorum. Bant var. Kavanoz var. O ne? Peçete var. Yok, ıslak mendil o. Öyle yani. Burada arabalar var. Şöyle uzaktan göstereyim. Yani şöyle burada bilgisayarım var. Kullanmıyorum ama. Burada ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Yani odam şu şekilde. Normal oda. Burada Osimhen var. Osimhen. Burada takvim var. Takvim. YouTube logosu. Dur şuradan gösteriyorum. Burada Atatürk var. Evet. Atatürk. Ve odama gelirken şu arabayla salondan arabaya biniyorum. Ve şöyle salondan odama doğru gidiyorum. Bunu buraya park ettim. Yani bununla geliyorum. Evet arkadaşlar, odam bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz.